Şimdi Rukiye şu anda Silifke'de, e, Çatak Köyü'nde mi birkaç yerde olduğu ile ilgili bazı ihbarlar kulağımıza geliyor.
Çatağa gelemez abla.
İsmail'in yanında da biz, yani daha doğrusu obada İsmail'le de konuştuk. İsmail'in yanına gitmiş olabileceği de konuşulmuştu. İsmail bize bakın bize neler anlattı, bir ekranlara getirelim. Yani birinin e, himayesi altında, kardeşlerinin himayesi altında mı yoksa Ömer'in himayesi altında mı? E, birkaç güne netleşir. Ama e, bakın İsmail bize neler söyledi Rukiye ile ilgili.
Rukiye'nin abisi İsmail günler sonra ilk kez konuştu.
Yayında niye kaçtı sizce?
Bilmiyorum abi, onu kendi sorunu bilir. Ben ne bileyim, biz gidiyoruz dedik. Biz uçağla çıktık. Adana'ya indik. Adana'dan da bilet kestik. Buraya geldik mesela. E, arabayla otobüsten buraya geldik.
Veli Bey dedi mi hiç e, sen de gel, çık gel.
Ya şimdi onu dediyse ben haberim yok. Yani demiş olabilir.
Aynı otelde kalıyordunuz ya.
Ya orada biz odamız ayrıydı. Aynı kalıyorduk ama. Ha biz gideceğiz dedik. Yani bizim malımız var, şuradığımız var. Bunların malı, biraderin malı var dedi orada. Telefon ediyorlar dedi. Buraya telefon ediyorlar. Rahatsız oluyoruz dedi. Biz gideceğiz dedi. Sen de gelirsen gelirsin, gelmezsen kendin bilirsin dedi.
Ben bu, bu dosyayı bırakmayacağım. Silifke Mersin Savcılığına vardım mı gene bu dilekçenin peşine düşeceğim bu dosyanın. Düşeceğim.
Silifke'de.
Bulacağım bunu.
Bir dakika.
Bunu bulacağım. Arıca, Sarıcan Arı'nın deliğini bizlediniz. Bunun önünden sonuna kadar uğraşacağım.
Aynen.
Ben kaçmadım hiçbir yere.
Çok merak ettim. Tek başına kaldı. Biz seni çok merak ettik ama dünden beri ulaşamıyoruz.
Niye merak ettin? Etmem.
Peki neden bıraktın?
Beyin krizi geçirdim onlarda. Beyin krizi geçirdim ben. Beyin krizi haberin var mı?
Herkes seni çok merak etti.
Herkesten çok merak ettireceğim. Silifke Savcılığına çıkacağım şimdi.
Telefonları neden kapalı?
Benim telefonumun şarjı bile yok.
İsmail Bey, Rukiye Hanım e, İstanbul'dan gittikten sonra hiç konuştunuz mu?
Hayır, ben konuşmadım.
Nerede olduğunu söyledi mi size? İyi mi durumu? Hiç merak ettim, sordum.
Söylemedim. Veli birader vardı, oraya yanına kadar vardı. Ondan sonra da ben de telefonum bozuk olduğundan arasam da bir ulaşım alamıyorum yani. Ha, şu anda da biraderlere soruyorum, telefonu kapalı diyorlar.
Buraya geldim peki.
Gelmedi.
Merak ettiniz mi nerede diye?
Esek bir yani telefonuna ulaşılmıyor adamın, bilemedik nerede olduğunu, bilmiyorum yani. Ha,
Kızını bırakıp geldikten sonra hiç konuşmadınız mı?
işte o zaman konuştuğumuzda Silifke'de Veli birader de var ki yanına. Orada Silifke'deymişmiş yani.
Veli Bey'le mi konuştunuz siz?
Yani Veli orada nereye gidip o dedik, biz geldi mi Urkiye oraya dedik, Silifke'de dedi. Ondan sonra da görmedik başka yani. Ben yani o kadar haberine önce gelmiş gitmiş diye aramadık yani. Devlet yediminin altına bunu da vermeye çalışır yani, kendi bakamazsa bile.
E, siz Veli Bey'le konuştuğunuzda Rukiye Hanım'la ilgili bir şey söyledi mi?
Söylemedi.
Sordunuz mu siz?
Sormadık, bir şey sormadık.
Yılmaz Hoca'dan bahsediyorsun. Gülen yanak mı diyorsun sen ona?
Evet. Gülen.
Ha, hiç yanaklarına dikkat etmemiştim. Babanızın öyle gülen yanak.
Şu anki şey duruma çevirme.
Ha? Bir taktik diyorsunuz öyle mi?
Yani yani.
Tabii canım ya.
Evlenme gibi bir durumu olacak de, diye söylendi.
Bilmiyorum abla, ondan haberim yok benim şimdi.
Peki evlense müsaade eder misiniz İsmail Bey? Ömer Yerli.
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani kendi gönlü bilir. Biz şimdi bir şey şey yapamayız. Yani.
Evlenir mi peki sizce Rukiye Hanım?
Ya şimdi bilemiyorum yani onun kararına benim kararım benim fikrim. Ben kendi fikrimi bilirim, o kendi fikrini bilir.
Sizin fikriniz ne?
Ben bilemiyorum işte onu, belki de evlenir, belki de evlenmez, onu bilemem yani.
Peki Ömer Yerli sizin akrabalığınız var mı İsmail Bey?
Hayır.
Akraba değil misiniz Ömer Bey'le?
Hayır.
Ömer Bey neden bu kadar peki Rukiye Hanım'a sahip çıktı?
Bilmiyorum yani, öyle öyle bilmiyorum yani.
Veli Bey'le mi konuşuyor Ömer Bey?
Bilmiyorum. Kimle konuşuyor benim aramadı da konuşmadık da o adamla. Bilmiyorum o adamı. Görsem yani bilmem yani.
Anladım. Görseniz bile tanımazsınız.
Ya görsem bile tanımam ben. Ha, bizim büyük birader biliyorsa o biliyor o adamın neyisi.
Büyük birader Mustafa Bey.
Mustafa. Ha, o köyden bir yerdenmiş o adam zaten.
Hı hı, evet. Rukiye Hanım şu an kirada oturuyor. Geçimini nasıl sağlıyor?
Geçimini işte devletten az bir dulayla alıyorsa alıyor. Ondan haricini bilmiyor yani, başka bir şey yok.
İşe gidiyor mu? Çalışıyor mu?
Böyle aşırı gitmiyor herhalde yani. Böyle aşırı bir işe gitmiyor. Yani devlet azıcık bir dulayla veriyorsa onunla geçinip gidiyordun herhalde.
Ben onu evlendiğimde yani severek evlendim. Niye öldüreyim ki? Öbürünü de severek evlendim, bunu da. Ben hiçbir kastederek, kastederek bir şey yapsam kimsenin ruhu duymaz bir şey yapacak olursam.
Çok kız, çok mu kızmaya başladın ona? Yani sana kötü...
O biraz böyle ortamda çok değişik olduğu için anlaşamadık, ayrıldık zaten.
Nasıl, ortamı nasıldı?
Ya biraz o benim şeyime yakışmayan ortamları var. Maddesi, bağımlısı, evet, bağımlılıkları var.
Madde kullanıyor. Öfkeli miydin ona karşı da öfkeli miydin?
E?
Ona karşı kızgın mıydın, öfkeli miydin?
Tabii ki yani bir eşimin, öbür eşimden görmediğim şeyleri görünce tabii ki ister istemez öyküleniyorum, sinirleniyorum, hırçınlanıyorum.
Yani.
Durasan'ın maksadı neci ben söyleyeyim mi?
Söyle canım.
Çocuğu alayım diye maksatlarında.
Evet.
Beni zehirledi diyerek benim çocuğu alacak. Durasan'ın madde bağımlısı olduğu için kızına bakmamış, sokağa atmış.
Soğanla adamı, soğan atmışsın nefesi kesilmiş.
Ee, ya soğan atabilirim. Evlilikte, dövülü de, sevili de, evli hali.
Attın mı? Nasıl attın? Soğan, nasıl bir soğan attın ya?
O anda beni, bu, bu da beni kaç kere darp etmişti.
Peki kızını almak istiyor mu?
Alır elbette, evlat değil mi almaya çalışır. Elbette evlat.
İsmail Bey, Rukiye Hanım neden peki kızını bırakıp gitti?
Bilmiyorum, onu kendi bilir. Ben ona bir şey ya onu bilmiyorum yani, kendi kararı verir.
Abisisiniz sonuçta. Hani merak edip sorabilirsin.
Devlete teslim ederse devlete teslim eder. Bakarsa bakar çocuğuna. Getirirse getirir. Ben öyle öyle bilemem. Şimdi ben getirin desem getiremem o çocuğu. Getirsem de burada çocuğun başına bir sorun olsa o da bir yandan çıkar bel korkuya. Benim çocuğum ne sen benden izin götürdün diyebilir.
Şimdi İsmail e, aslında Rukiye'nin nerede olduğunu biliyor.
Gayet tabii.
Ama tabii ki doğruları söylemiyor ya da gizliyor. Kendi kardeşini koruduğunu zannediyor. Ama bizim aklımızda, benim daha benim aklımda merak ettiğim üç tane soru var. Birincisi, İsmail e, Bacak o sabah telefon açtığında, cinayetin olduğu sabah abisi Mustafa ile değil de yengesiyle neden uzun bir telefon görüşmesi yapıyor? Mustafa'nın karısı Hatice miydi adı?
Evet.
Hatice ile yengesiyle neden uzun bir telefon görüşmesi yapıyor? Bunun bir yanıtını bir türlü biz bulamadık. İkincisi, e, Veli Bacak şu anda e, Veli Bacak teyzesinin yanında kalıyor. İsmail'in ve annesinin yanında kalmıyor.
Hmm.
Teyzesinin yanında kalıyor. Davarlarını her şeyini satmış.
Aynen.
Teyzesiyle beraber yaşıyor. Karısı onu aldatmış gitmiş. Neden İsmail'le annesiyle beraber kalmıyor da teyzesinin yanında kalıyor? Merak ettiğim soru iki o. Ve Veli acaba e, kendi elleriyle Rukiye'yi gitti Ömer'e teslim mi etti ve bunun karşılığında bir başlık parası mı aldı? Gerçekten deli sorular. Sormaya devam edeceğiz. Biraz ara sonra beraberiz.